Merhaba arkadaşlar. Şimdi aslında biz bugünlerde şu çoğunlukla görüyorsunuzdur. Videolar paylaşıyoruz kademeli emeklilik hakkında. Hükümetten, bakanlıktan bir açıklama bekliyoruz. Özellikle hani E Y T'den sonra iki bin sekize kadar olan süreçteki bu vatandaşların, S G K girişi olanların nasıl bir kademeye sahip olması gerektiğinden bahsediyoruz. Ama bugün mecliste Çalışma ve So- Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Işıkhan bir soruya yanıt vermiş. Bu sorunun içinde hem asgari ücrete ara zam konusu var, hem ev kadınlarının emeklilik konusu var. O konu bugünlerde çok konuşuluyor. Gerek televizyonlarda gerek gazetelerde çok gündem oluyor. Bunlar hakkında bir de emekli maaşı hakkında soru sorulmuş. Bunların cevaplarını vermiş. Asgari ücrete ara zam konusundaki verdiği cevap arkadaşlar sanki biraz böyle hani biraz daha sabredin, bekledin, bekleyin der gibi değil mi? Onu mutlaka görmüşsünüzdür. Ben de buradan paylaşayım. Hatta şöyle bir sesini açayım ilk önce.
Teklif analizini bitirdikten sonra da e,
Bir genel çerçeve içerisinde bir kamuoyuyla
Tabii de başa alayım.
Sayın Bakan, emeklilere yönelik bir çalışmamız var mı?
istismar etmek için alan yok. Birer birer kaldırdık ve özellikle güvenlik güçlerimizin kahramanca mücadelesi sayesinde bu noktaya gelinmiş oldu.
şu an herhangi bir çalışmamız yok. Şu an kamu işçiliği toplu sözleşme sürecine yoğunlaşmış durumdayız.
Tabii önümüzdeki Yargı Reform Strateji Belgesi
E, şu an emeklilerle ilgili bir çalışmamız söz konusu değil.
Peki kadın kadınların e,
başkanımızdan biliyorsunuz, özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızdan
Ha, em, em,
kadınların
paylaştık.
evet, ev kadınlarının da emeklilere yönelik e, bir e, çalışmamız söz konusu olacak.
Orada beş amaçtan birisi ceza adaleti sisteminin e, etkinliğinin artırılması.
O da inşallah Haziran-Temmuz ayında teknik altyapısını hazırlayıp, hazırladıktan sonra da inşallah e, ben de yaklaşıyorum direkt mikrofon <laughs> olduğu için.
Hem soruşturma aşaması, hem dava aşaması, hem de infaz aşaması ile ilgili yapılabilecekler var demiştik ve bu konuda da yapılabileceklerimizi bir genel çerçeve içerisinde bir kamuoyuyla Sayın Cumhurbaşkanımız paylaştık.
E, şeyde inşallah e, teklif analizini bitirdikten sonra da e, Ekonomi Koordinasyon Kurulu'na getireceğiz. Şu an değil ama.
içeriği nedir içeriği?
Ve o doğrultuda da yaptığı bir takım hazırlıklar oldu.
İçeriğini daha e, netleştirmedik.
Özellikle e, gündeme getirilen hasta hükümlü ve tutukluların durumu.
Çünkü iyi bir analiz yapmamız gerekiyor. Ev kadınlarının emeklilik hakkı tanıyacağız ama bunun sınırını çok iyi bir belirlememiz lazım.
E, cezaevlerinde hayatını yalnız başına idame ettiremeyecek bir şekilde hasta olan e, tutuklular var.
Ee, işte kaç çocuğu var, engelli olup olmadığı, e, şey, geçirilen hizmet süresi vesaire, onlara bakacağız.
Bunların hastanesi infaza kanunumuzda var.
Ama e, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın bir müjdesiydi zaten, siz de biliyorsunuz.
Tahliye edilme koşulları ortaya sayıp aldıktan sonra çünkü cezaevlerinde hem
İnşallah on Ekim yirmi sekize gelmeden tamamlayacağız diye düşünüyorum.
Peki efendim, asgari ücrete ara zam söz konusu mu?
tedavide yapılan var, bunların özellikle beş yılın altında işlenen suçlar.
Şu an çok erken bunları konuşmak için ben çok erken.
Sayın Bakan.
Evet, çok erken diyor bunları konuşmak için ama daha önceki açıklamalarını hatırlıyorum, bakın ne demiş? Vatandaşlarımızın, geçen haftaki açıklaması, vatandaşlarımızın satın alma gücünü korumak zorundayız. Evet. Enflasyona düşüş bekliyoruz. Evet. Ancak bir aksilik olursa Temmuz'da ara zam gündeme gelebilir demiş. Daha geçen hafta bir hafta on günlük bir cevap bu. E bugün de daha çok erken demiş. Umuyoruz bu erken günler biraz çabuk geçer de insanların alım gücü biraz arttırılır. Kolay değil, geçinmek gerçekten kolay değil. Özellikle hani asgari ücretli bırakın açlık sınırının altında kalıyor. Emekli, dul, yetim bunlar ne yapsın? Görüşürüz arkadaşlar.